Herkese merhaba. Bugün günlerden pazar, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun. Bugün Cengiz Türkiye'ye gidecek birkaç günlüğüne. Ona valizini hazırlayacağım şimdi. Bu arada elbise dolabımızın kapaklarını çıkardık. Böyle daha iyi oldu bence. Çok rahat oldu. Böyle zorlanıyordum. Şuradaki plastik çekmeceleri açmakta özellikle zorlanıyordum. Hatta kırdım bir tanesini de zorlamaktan. Neyse, böyle burası da görünmüşken orayı da söyleyeyim dedim. Şöyle düzenleyiciye koyacağım tabii kıyafetlerini. Birkaç kıyafet alacak zaten birkaç gününe gittiği için. Cengiz'in anneannesi vefat etti. Cenazeye maalesef e, gidemedi ama e, gidecek tabii ki de. Şöyle çay falan da almıştık. Bir tane daha çay Cengiz alacak şimdi gelirken. Bugün de işe gitti çünkü. Uçuşu akşam olduğu için, zaten gündüz çalıştığı için, akşam çalışmadığı için e, gidebilirim diye düşündü. Gitti işe. Akşam uçağı var. Havaalanına e, trenle gidecek zaten. Buradan Arnos Grove'a götüreceğim ben onu, tren istasyonuna. Direkt zaten son durak havaalanı oluyor. Ben burada eşyaları koyunca küçük bir alan kaldı. Ona da bu sığar. Sadece bir tanesi. Hatta bunu yolda giyer. Türkiye sıcaktır zaten. Cengiz kardeşiyle konuşurken sormuş hava nasıl diye. Abi burası soğuk demiş. Ama baktım yirmi sekiz derece, yirmi altı derece arası. Dedim onlara soğuk olur tabii. kırk dereceden birden yirmi yediye düşünce onlara soğuk oluyor kırk derecelerden, elli derecelerden. Ama sıcaktır. Sadece iki tane tişört yeter bence. <clears throat> Tişörtleri kaldırdım çünkü yazlıkları kaldırdım. Bakalım duruma göre cesaret edersem yazlıkları çıkartırım, açarım tekrar. Tişört çıkartırım ona. Bu seyahat organizerleri çok rahat gerçekten. Şimdi zaten el valizi var. El valizini açması falan gerekirse içine bir şey koymak veya almak için bunlar böyle dökülmez, etmez. Rahat olur. Evet, iç çamaşır, çorap falan şuna koyayım dedim ama e, bu zaten hem küçük oldu hem de başka parça yapmamak için bunun altına koydum. E, pantolonun altına iç çamaşırı, çorap, bir tane de şort koydum. Yatarken giyer. Bu şekilde. Bunu nereye koysam dökülmez bence. Bu zaten el valizi ya. Bunu da şöyle koyamam herhalde. Normalde böyle şeyler poşetli olması gerekiyor. elli milmiş. Bunu da şuraya kenara sıkıştırayım. Zaten boşluk var. Zaten boşluk var. Dökülmez zaten, el valizi elinde olacağı için. Bunu da böyle koydum. Tamam.
Böyle oldu. Şimdi benim gözlerim bulanık mı görüyor yoksa ekran gerçekten bulanık mı çekiyor? Şöyle lavanta esens yağı almıştım. Şöyle tatlış bir şişeye suyun içine bundan damlatacağım. Çünkü trenle gideceği için havaalanına, trenlerde tahta kurusu salgını varmış İngiltere'de ya da sadece Londra'da herhalde. Tahta kurusu salgını varmış. Lavanta kokusuna gelmiyorlarmış diye duydum. Şu kadar bir suyun içine ne kadar koyacağım emin değilim. Hiçbir fikrim yok. beş yedi damla suyla karıştırabilirsiniz diyor. Ama ne kadarlık bir suyla. Dedim ki bundan aldım sana. Oturduğun yere koltuğa sık. Üzerine, üzerine de sıkarım şimdi. Umarım yapar. Umursamaz genelde Cengiz ya. yedi damla koydum ben. Hmm, bayağı. <clears throat> Şöyle fıs fıs başlıklı. Şöyle yanında şimdi çantasına koysun. Havaalanına girdiği zaman da şöyle bir poşet vereceğim ona. Normalde veriyorlar böyle poşetlere, böyle şişeler poşette olması gerekiyor. Torbada olması gerekiyor. Veriyorlardı bildiğim kadarıyla. Bu en son gidişimizde başımıza öyle bir şey gelmedi. Çünkü ben her şeyi ayarladığım için. Önceden hatırladığım kadarıyla böyle şişeler için böyle torbalar veriyorlardı. Ama ne olur ne olmaz. Bunu da hemen e, valizin ön gözüne koyarım. Havaalanına girdiği zaman poşetin içine koysun. Koymasa da sorun olmaz. Koydururlar zaten unutsa falan. Hadi Şafak aç annem kapıyı.
Aç kapıyı hadi. Çıkın. Cüzdanını çantanı al Leyla.
Alacağım.
Şunu da ver ben. Giderken yine atayım da <laughs> görevimi yapayım.
Evet. Ben akşamları atamam. Korkarım zaten.
Bir de bir taraftan tut babayı. Heh. Tamam mı? Dediğimi unutmayın. Hadi arabaya beni düşürtmeyin.
Hadi iyi yolculuklar.
Hadi seviyorum.
Hadi bay bay, iyi yolculuklar.
Hadi.
Güle güle git. Aa, ben bir bardak su getirecektim ya.
Dikkat et kendine. Yani.
Arkandan <laughs> dökecektim. Heh, oturdu.
Tamam. Hadi. Hadi sizi seviyorum.
Tamam hadi.
Hadi bay.
Sen geç de ondan sonra. Hadi bay.
Hadi bay canım. Ses boğuk boğuk geliyor.
Ha, bilmiyorum, senin kulaklıktandır. İyi tamam, vardıysan.
Ee, vardım sizin. Sizi çok seviyorum.
Bir buçuk saat mi sürdü?
Tamam mı?
Tamam, dikkatli git aman ha.
Tamam.
Kalabalık mı havaalanı?
Çok kalabalık. Çok kalabalık. Ee, ben bir yukarı çıkacağım.
Üst kata mı çıkacaksın? Aa, bu burası geliş yerine gelmişsin sen.
He. Evet, ben bir işte çıkacağım.
Emin misin?
Evet.
Ama sen e, ikinci terminalda inecektin.
He, ikinci terminal burası zaten.
İyi, tamam.
Hadi öpüyorum sizi.
Evet, ertesi günden tekrardan merhaba. Biz dün Cengiz'i yolcu ettik Türkiye'ye, Maraş'a. Varmış, rahat gitmiş, bir sorun olmadan rahatça gitmiş. Şu anda ailesinin yanında. Ben de sabah çocukları, daha doğrusu Tana'yı okula bıraktım. Şafak'ın bugün okulu kapalı. Geçen hafta okul tatildi. Hiçbir şey yapmadık. Evdeydik. Böyle çok büyük gezmelerimiz olmadı. Ufak tefek bir yerlere gittik ama çok böyle gezmelerimiz, aktivitelerimiz olmadı bu e, tatilde. Bir haftalık bir tatildi. Bugün tekrar okullar açıldı. Tana'yı okula bıraktık. Şafak'ın okulu kapalı. Inset Day bugün. Tana'yı bıraktıktan sonra Şafak'la şöyle Türk marketine gittik. Alışveriş yaptık. Bugün havuçlu kek yapacağım. Ondan sonra akşam için çorba yapacağım. Balkabağı çorbası yap- yaparım diye düşünüyorum. Yanına da et aldık. Etli bir şeyler yaparız. Bugün bayağı menü kalabalık olacak gibi. Cengiz de yok. Ne olacak <laughs> bilmiyorum. Gerçi ertesi güne kalır. Bir de zaten balkabağı çorbasını patatesli yapmayacağım. Böyle koyulaşmaz, kıvamı bozulmaz. O yüzden bir sorun çıkmayacaktır. Yani yarına da kalırsa benim için iyi olur. Ben hep zaten fazla fazla yapıyordum yarına kalsın diye. Ama Cengiz sağ olsun götürüyordu hepsini.
Evet, mutfağın durumu bu şekilde. Şimdi Tana'yı okuldan alma saatim geldi. O yüzden hiçbir işe girişmeyeceğim. Tava yemeği yapacağım. Şöyle malzemeleri birazcık hazırladım. Kekim burada soğudu bile. Bunun frostingini hazırlasam mı diye düşünüyorum ama yağını da buraya çıkardım. Yumuşadı. Daha rahat karıştırırım. Yemeği fırına verdikten sonra bunun frostingini hazırlarız. Üzerine e, süsleriz çocuklarla.
Kekin malzemelerini azaltmaya çalışsam da gene böyle arttı. Süt ve yağı yarım su bardağı koydum sadece. Bir dahaki sefere de bir buçuk veya bir su bardağı un koyarım. iki su bardağı un koydum çünkü. Bir buçuk veya bir su bardağı un yaparım ve iki yumurta yaparım. Üç yumurta koydum çünkü. Onları da azaltırsam yine böyle artmaz. Bunu da bunda yapmak zorunda kaldım. Çünkü cupcake kağıtlarım yoktu. Bir de cupcake tepsim de yoktu zaten. Muffin tepsim de yoktu. Paslanmıştı artık, onu attım çöpe mecburen. Yani sürekli e, paslanıyordu temizlesem de. E, ben de bunu da pişirdim artık. Tepsim yoktu. Tepsim olsaydı yani cupcake kağıdım olmasa da fırın kağıdı da koyup yapabilirdim. O yüzden bu şekilde bunu da yaptım.
Of the auditorium. The crew managed to catch me and two for a moment, then returned carrying what appeared. Leaning forward, Arthur saw two point Then, before the members of the Geographical Society and the audience began muttering in horrified astonishment. Madame Gainsford walked around in stretch as wide as he could see, and the lake was.
Evet, frosting iyi ezemedim. Pürü, pütürlü kaldı biraz. Böyle pütürlü olmaması gerekiyordu. Bayağı uğraştım. Pütürünü çözemedim. <clears throat> Pütürsüz kıvama bir türlü getiremedim. Böyle oldu artık. Şimdi pilavı ısıtıyorum. Bayağı zaten bilerek fazla yaptım. Yarına da kalsın diye. Yarın artık evle uğraşırım. Çamaşırlar falan var, katlanacak. Neyse yarın sadece zaten evle uğraşırım. Yemek kalır çünkü dediğim gibi. Çorbayı da hafif ısıtıyorum. Şöyle oldu kıvamı. Hindistan cevizi sütü koydum. Çok lezzetli oluyor. Yemek de bu şekilde. Kekin üstüne yaptığım krema pütürlü oldu ya, canımı çok sıktı şu anda.
Bayağı uğraştım, pütürünü götüremedim. Daha önceki yaptığımda bayağı güzel pürüzsüz olmuştu. Bu sefer yağla krem peyniri önce karıştırdım. Acaba onunla ilgili mi? Sulanmış olabilir mi? Yağ belki sulandı krem peynirle. Daha önceki yaptığımda çünkü yağla, tereyağla önce şeyi karıştırmıştım. Ee, pudra şekerini önce karıştırmıştım. Öyle. Geçen sefer de çok zor oldu onu açmak. Pürüzsüz hale, pütürsüz hale getirmek. Bu sefer dedim böyle yapayım, o zaman çok uğraşmıştım çünkü. Bu sefer de sadece tam tersini yapayım, o zaman çok uğraştım. Bu sefer belki uğraşmam. Krem peynirle ilk başta karıştırayım dedim. Uğraştırmasın diye dedim. Bu seferki daha kötü oldu. Uğraştım ama yine de toparlayamadım. Krem peynirle ilk başta karıştırayım. Yani uğraştırmaz beni diye düşünmüştüm ama daha kötü oldu. Neyse, şimdi sofrayı hazırlayacağım. Evet, biz yemeğimizi yedik. Saat altıya geliyor galiba. Öyle bir şey işte yani. Çok geç olmadan dedim keki yiyelim. Şöyle üzerine kalan e, cevizi de serpiştirdim. Biraz hoş oldu görüntüsü. Çocukları zor ikna ettim. Zor bekledim dedim. Yeni yemek yedik falan. Tanay daha evvel ikna etmeye çalışıyor. Anne yemek zaten boğazımızdan geçti gitti. <laughs> Bir şeyler anlatıyor kendi kendine, daha yeni yemek yedik diyorum. O e, nereye çekiyor o lafı bilmiyorum. Bulaşıklarımı yıkayayım, ondan sonra rahat rahat oturur yeriz dedim. Zor ikna ettim. Tamam, bu kadar yeter mi sana? Şöyle.
Evet.
Baba da yok. Yiyeceksin ama bitireceksin. Yarım bırakmak yok, tamam mı?
Tamam. Cevizin yüzünden.
Cengiz olunca arta kalanları yiyor sağ olsun. Şu şekilde.
Şey ben piyano defterimi çantama
Koydun değil mi annem? Yarın piyano dersin varmış. Şunu küçülteceğim benim için.
alabilir miyim?
Al anneciğim al. Çatal da al oradan. Ya da böyle de yenebilir. Tanay pizza dilimi gibi bak şöyle ısırabilirsin. Olmaz mı?
Olur.
Çatalla yiyeceksin diye de rezil olmazsın Tanay. Şunu da şuraya koyalım. Şunu da şöyle ortası kabarmış. Bulaşık çıktı gene. Şafak al anneciğim tabağını. Çatalla mı yemek istersin? Bu şekil mi?
Çatal.
Çatal. Aferin oğluma. Bunda da şey vardı değil mi? Koyayım mı şöyle?
Şafak, Chromebook'unu koydun mu çantana?
Koydum.
Ee, şarjını koymamışsın ama anneciğim, unutma onu. Ye kekini sonra. Güzel mi havuçlu kek?
Hı hı.
Atik ailesini izliyoruz da. Toplanıyorlar. Nasıl Tanay, güzel mi?
Evet.
Şafak, Şafak daha denememiş. Çikolatasını yemiş önce. O havuç dilimleri çikolataymış. Nasıl? Güzel mi?
Güzel.
Bence hav
Ne olmuştur Tanay?
Bence önce havuç yemişti çünkü dayanamamıştı havuçtan.
Evet. Hmm, güzel mi? Şafak
Havuçun tadısı da şey gibiydi. Süper Kinder gibi geldi bana.
çikolata. Hmm. Kinder çikolata gibi mi geldi sana?
Evet.
Ay kötü çekiyor. Şöyle kekimle övünmek istedim ama gözüküyor değil mi? Güzel. Öğlen gene Cengiz'le görüntülü konuştuk. Kaynanamla falan. Kaynanam da dolma yapmış. Bugün dolma yiyeceklermiş. Yarın da diyor içli köfte yapacağım diyor. Şimdi Tanay sever içli köfteyi değil mi Tanay? Hani dışı hamur, içi köfte var ya, içli köfte. Babaanne yarın ondan yapacakmış.
Ha, o zaman beni de getirin.
<laughs> Beni de getirin oraya.
<laughs> Senin okulun var yarın.
Ama ben yaparım anne.
Ha.
Pilavından dolayı seviyorum.
Aşk olsun. Dışına pilav diyor Tanay. Pilavından dolayı seviyorum diyor. Dışı bulgur ya, bulguru seviyor çünkü. Bulguru pirinci çok seviyor. Pilav köftesini mi çok seviyorsun sen?
Pilav benim en sevdiğim.
Tamam, onu o, e, o köfteden sade de yapabilirim sana. Yoğurtlu. Yapayım mı? Tamam. Yaparım sana. Saat a, tam altı şu anda. Ben de biraz edit yaparım. Ee, yarına yetiştirmeye çalışırım. Bilmiyorum, bugün pazartesi. O şekilde. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda, başka vloglarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.